Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle meşhur Cauchy–Schwarz eşitsizliğine bakacağız. Eşitsizliğin iki ispatını burada sizlere sunacağım. Birincisi n küçük eşit 3 durumunda bir geometrik ispat. İkincisi ise n için herhangi bir kısıtlama vermeden bir doğal sayı olmak üzere veya pozitif tam sayı olmak üzere buradaki gördüğümüz eşitsizliğin genel halde ispatını yapacağız. Bunlara geçmeden önce eşitsizlik üzerinde kısaca bir sohbet edebiliriz. Eşitsizlik ilk olarak Louis Cauchy tarafından ifade ve ispat edilmiş. Burada gördüğümüz toplam formüllü biçimdeki bu eşitsizlik Louis Cauchy'nindir. Bundan bir süre sonra Rus matematikçi Bunyakovsky tarafından da bu eşitsizliğin integral versiyonu yapılmıştır. Birçok klasik eşitsizliğin integral biçimleri de vardır arkadaşlar. Dolayısıyla Cauchy–Schwarz integral eşitsizliği diye bir şey de vardır. Peki Schwarz burada o integral eşitsizliğinin ispatını yapmak yönüyle devreye girmiş oluyor. Modern bir ispatını Schwarz sunuyor. Bu yüzden Cauchy–Schwarz, Bunyakovsky ya da Cauchy–Schwarz eşitsizliği ismiyle bunu kaynaklarda görüyoruz. Peki şimdi eşitsizlik bize ne diyor? Buna bakalım. A1, A2, AN gerçel sayılar. Yine B1, B2, Bn bunlar da gerçel sayılar. İki gerçel sayı dizisi olsun. Bu durumda A1, B1 artı A2, B2 vesaire toplayarak devam ediyoruz. AN, Bn mutlak değeri küçük eşit. A'ların kareleri toplamının karekökü çarpı B'lerin kareler toplamının karekökü olmaktadır. Eşitlik durumu ancak ve ancak bunların arasında orantı olduğu zaman sağlanır. Bunları aslında geometrik olarak vektörler olarak düşünebilirsiniz. N bileşenli bir vektör A vektörü ve N bileşenli bir başka B vektörü. Bu şart da esasında paralellik şartıdır. Bu bileşenlerin orantılı olması durumu. Bu paralellik şartını şundan dolayı söylüyorum. Ben bu orantıyı yazarken tabii ki bu kesirlerin tanımlı olması için B'lerin tanımlı olması gerekiyor. Yani burası 0 olmaması lazım değil mi? Ama 0 da olabilir aslında. Mesela B1 0 olduğu zaman arkadaşlar A1'in de 0 olması lazım. Ya da A1 0 iken B1 0 olması lazım diye bu şekilde söyleyebiliriz. Çünkü tersten de yazabilirsiniz siz bunu. B1 bölü A1 eşittir B2 bölü A2 vesaire diye böyle orantı yazabiliriz. Ama genel mantık iki vektörün paralel olmasıdır diyelim. Eğer bileşenlerden biri 0 olursa, örneğin A1 0 olduğu zaman tabii ki B1 de 0 olacak. Dolayısıyla aslında vektörün boyutunu n değerini bir kısaltmış oluyoruz. N-1'e düşmüş oluyor diye ifade edebiliriz. Yani A ve B'lerden bazılarının 0 olması durumunda. Peki. Bunu da böyle paylaşmış olduk. Dolayısıyla sıfırdan farklıymış gibi düşünebiliriz aslında, artık A ve B değerlerini sıfırdan farklı gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir zararı olmaz. Şimdi birinci ispatımıza bakalım. Geometrik ispat dedik. Evet. Burada 3 boyutlu bir vektör ele alacağız.
Bu başlangıç noktası orijin olsun. O ile gösterelim. 0, 0, 0 yazıyorum. 2 veya 3 bileşenli olabilir vektörlerimiz. Burada 3 boyutlu uzayda çizelim. Çünkü iki vektör arasındaki açıyı tanımlayacağım. Burada bu iki vektörün uç noktalarını birleştirirsek A ve B vektörleri diyelim örneğin bunlara. O zaman burada A vektörümüzün koordinatları, bileşenleri A1, A2, A3 oluyor. Ve B'ninki de B1, B2, B3 oluyor. Bu şekilde ifade etmiş olalım. Buna B vektörü, buna da A vektörü diyelim. Dolayısıyla A eksi B ya da B eksi A vektörünü de burada yazabiliriz. B eksi A dersek AB vektörünü oluşturmuş oluyoruz. O zaman A'dan B'ye doğru çizmiş olalım. Bu da B1 eksi A1 virgül B2 eksi A2 virgül B3 eksi A3 şeklinde gelmiş olur. Peki burada OAB üçgeni oluşuyor. Bu üçgende A ve B arasında kalan, A ve B vektörleri arasında kalan açıyı teta ile gösterelim. Ve burada kosinüs teoremini uygulayalım. Üçgenlerdeki kosinüs teoremini uyguluyoruz. Yani neden n değerini en fazla 3 aldık biz burada? N küçük eşit 3 diye aldık. Yani çünkü bu üçgeni çizebilmem için bizim anladığımız şekliyle görsellik açısından n en fazla 3 olabiliyor. 4 boyutlu uzayda bir üçgen şu anda düşünemiyoruz, değil mi? Bu yüzden en küçük eşit 3. Ama tabii ki bu ispat yardımıyla genelleştirilebiliyor veya diğer cebirsel ispat yardımıyla diyelim. N boyutlu uzaydaki iki vektör arasında bir vektör tanımlamak mümkün oluyor ki bu eşitsizliğin burada önemli bir rolü vardır. Bunu belirttik. Peki. Şimdi kosinüs teoremini yazalım. Kosinüs teoremi nedir? Burada teta'nın karşısında AB vektörümüz var. Bunun uzunluğuyla ilgileneceğiz. O zaman böyle yazalım. AB vektörünün uzunluğunun karesi eşittir. OA vektörünün uzunluğunun karesi, yani A vektörünün direkt yazalım. Uzunluğunun karesi artı. Sonra diğer kenarımızda B vektörü vardır. Bunun uzunluğunun karesi eksi 2 çarpı A vektörünün uzunluğu çarpı B vektörünün uzunluğu çarpı kosinüs teta olur. Şimdi bu AB vektörümüze baktığımız zaman B1 eksi A1, B2 eksi A2 ve B3 eksi A3 bileşenlerimiz var. Bu bileşenlerin kareleri toplamının kareköküdür vektörün uzunluğu. Yine A vektörünün uzunluğu da o da A1 kare artı A2 kare artı A3 karedir. Bunlara dikkat edelim. Ama biz önce bununla ilgilenelim. Dolayısıyla bu üç tane ifadenin karelerini toplamamız gerekiyor. İsterseniz bunu yazalım. B1 eksi A1'in karesi artı B2 eksi A2'nin karesi artı B3 eksi A3'ün karesi diye yazmış olalım.
Eşittir. A vektörünün uzunluğunun karesi ise A1 kare artı A2 kare artı A3 kare. Sonra B vektörünün uzunluğu karesi için B1 kare artı B2 kare artı B3 kare elde etmiş oluyoruz. Eksi 2 çarpı A vektörünün uzunluğu, tabii ki şu ifadenin kareköküdür ama şu anda yeri de uzatmamak için böyle yazmış olalım. Çarpı B vektörünün uzunluğu çarpı aradaki açının kosinüsü diye ifade ettik. Şimdi burada tam kareleri açtığımız zaman B1 kare gelecek, A1 kare gelecek. Buralarda B1 kare ve A1 karemiz vardır, gidecektir. B2 kare, A2 kareler, B3 kare, A3 kareler gidecek. Ve dolayısıyla elimizde burada sol tarafta A ile B'nin çarpımının A1 ile B1'in çarpımının iki katını görüyoruz. Eksi 2 parantezinde yazalım. A1 çarpı B1 artı A2 B2 artı A3 B3 olarak görmüş oluyoruz. Karşı tarafta da eksi 2 çarpı A vektörünün uzunluğu çarpı B vektörünün uzunluğu çarpı kosinüs teta ifademiz var. Bu eksi 2'leri de artıya çevirebiliriz. Ve burada sadeleştirme de yapabiliriz. 2'leri de götürebiliriz. Gördüğünüz gibi. Evet. Buradaki ifadeyi aslında vektörlerde iç çarpımı kavramını, Öklit iç çarpımı kavramını bilenler için evet, buradaki ifadenin A vektörü ile B vektörünün iç çarpımı olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu A vektörünün uzunluğu çarpı B vektörünün uzunluğu çarpı aradaki açının kosinüsü diye bilinen meşhur ifadeye ulaşmış olduk. Yani bunu da ispatlamış olduk böylece aslında. Peki, şimdi biz bu kosinüs teta değerinin bir üçgende hangi aralıkta kaldığını biliyoruz. Eksi 1 ile 1 arasında kalmaktadır. O zaman biz önce bir mutlak değer alalım burada. Her iki tarafın mutlak değerini alalım. O zaman sağ tarafta da kosinüs teta ifadesinin mutlak değeri gelmiş oluyor. Peki burada biz kosinüs teta'nın mutlak değerine 0 ile eksi 1 arasındadır diye yazalım. Artı 1 arasındadır diye. Normalde kendisi eksi 1 artı 1 arasındadır. Mutlak değerini alırsak 0 1 arasına getirmiş oluyoruz. 0 1'dir dedik. Peki şimdi biz buradan kosinüs teta'yı kaldırırsak, örneğin burası 0.67 gibi bir değerken siz bu çarpanı kaldırırsanız ne olmuş oluyor? Aslında bu tarafı biraz daha büyütmüş olursunuz. 0.67'nin yerine 1 yazarsanız, değil mi? Daha büyük bir çarpan koymuş oluyorsunuz. Evet, o zaman buradan şu eşitsizliğe ulaşmış oluyoruz. Bu çarpım küçük eşit A vektörünün uzunluğu çarpı B vektörünün uzunluğu. A vektörünün uzunluğunu da biz biliyoruz. Bu kareler toplamının kareköküydü. A1 kare artı A2 kare artı A3 karenin karekökü. Ve B vektörünün uzunluğu da bu da B1 kare artı B2 kare artı B3 karedir.
Güzel. Böylece istenen eşitsizliği elde etmiş olduk. En böyle doğal yolu eşitsizliğin oluşmasına veya görülmesine, keşfedilmesine neden olacak yol bu yoldur diye düşünüyorum. Peki bu aşamadan sonra artık şöyle bir şey de düşünebiliriz. Böyle bir ispat yapıldı, böyle ulaşıldı diyelim. N eşittir 3 durumundaki bir şeye. Artık insanın aklına şu gelir. Acaba bu n eşittir 2 ve 3 durumlarında mı sadece geçerli? 4 tane, 5 tane, 6 tane olsa buradaki dizilerin terimleri yani vektörleri uzatsak yine böyle bir eşitsizlik mümkün müdür? Ama bunu artık geometrik yolla gösteremiyoruz en büyük eşit dörtgen. Çünkü burada yani oluşacak açıyı çizemiyoruz değil mi? O 4 boyutlu uzayda üçgen nasıldır? Hani bunu hayal edemediğimiz için, çizemediğimiz için orada kosinüs teoremi nasıldır vesaire. O yüzden geometrik yolu kullanamıyoruz. O zaman cebirsel yola artık geçmemiz gerekiyor genel ispat için. Cebirsel ispat için de çeşitli yollar vardır. Benim ilk öğrendiğim ve sevdiğim, en aklımda kalan yol şuydu. A1x artı B1 ifadesinin karesi artı burada x1 bilinmeyen bir denklem oluşturuyorum. İkinci dereceden bir denklem veya bir eşitsizlik yazacağız. A2x artı B2 ifadesinin karesi ve bu şekilde devam edelim. ANX artı BN veya aralara artılar yerine eksiler de koyabiliriz şöyle. Buralar hepsine eksi koyalım. Artı kullansanız da zararı yok. Eksili yazayım ben. Şimdi x'e ne yazarsak yazalım burada büyük eşit sıfırdır bu, doğru mu? Her x reel sayısı için büyük eşit sıfır olur. Şimdi o zaman bu tam kare ifadeleri açalım. A1 kare x kare artı A2 kare x kare vesaire geleceği için x karenin katsayısında şu oluşur. A1 kare artı A2 kare artı nokta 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 koyalım. Artı AN kare diye geldi. Kapattık parantezimizi, x kare. Şimdi x'li terimin katsayısı ne oluyor? Buna bakalım. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını aldığımız zaman her birini eksi 2 parantezinde, eksi 2x parantezinde diyebiliriz. A1 B1 artı sonra A2 B2 artı nokta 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 böyle devam edersek en son AN BN gelecektir ve x'imizi de unutmayalım. X'li bir terim de elde etmiş olduk. Buraya bakarsanız iki vektörün iç çarpımı dediğimiz ifade, yani Cauchy–Schwarz eşitsizliğindeki ifadenin burada oluştuğunu da görmüş oluyoruz. Burası da A vektörünün uzunluğunun karesidir aslında, değil mi? Artı sabit terimleri hesaplarsak buradan da B1 kare artı B2 kare artı nokta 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 artı Bn kare elde etmiş olduk. Burası büyük eşit 0 olur. Buna denk olarak bu şekilde yazalım.
İfademizi bu şekilde açtık. Peki her x için böyle bir ifade büyük eşit 0 oluyor. İkinci dereceden bir eşitsizliğimiz var. İsterseniz buraya şöyle yazalım. A diyelim. Buraya biz B diyelim. Ax kare eksi 2bx. Şuraya da C diyelim isterseniz. Artı C oldu. Ax kare eksi 2bx artı C büyük eşit 0. Her x için böyle oluyorsa, büyük eşit 0 oluyorsa bununla ilgili bir evet yorum yapmamız lazım. Diskriminant ile alakalı bir ifademiz var değil mi? Temel lise matematik konularından bunu biliyoruz. Bunun için gerek ve yeter şart diskriminantının küçük eşit 0 olmasıdır ki burada a bir pozitif tam sayıdır. Tam demeyelim de pozitif gerçel sayıdır. Çünkü kareler toplamına bakıyoruz. Tamamının 0 olması da bir anlamı yok zaten. Hepsine birden 0 verirsek zaten 0 eşittir 0 çıkardı. Diskriminant küçük eşit 0 diyelim. Peki olmasıdır. O zaman diskriminantı hesaplarsak burada. Şimdi eksi 2b ifadesinin karesini alırsak 4b kare eksi 4ac elde etmiş oluyoruz. Bu küçük eşit 0 olmalıdır. Dolayısıyla buradan b kare küçük eşit a çarpı c elde ediyoruz. 4'leri de sadeleştirirsek. Karekök de alabiliriz burada. B dediğimiz ifade, evet tabii karekök aldığımız zaman şu ifadenin mutlak değeri gelecektir. Buraya mutlak değer b geldiği için şu sonuca aynen ulaşmış oluyoruz. Ama tabii A3 B3'e kadar değil artık n'e kadar biz bunu götürmüş olduk. O yüzden şurayı AN, BN diye ifade edebiliriz. AN, BN diye bulmuş olduk. Küçük eşit. Evet. A ifademiz nedir? Peki burada tabii karekök aldığımız için şunu yazalım. B'nin mutlak değeri küçük eşit kök A çarpı kök C. Böyle yazabiliriz, evet. Dolayısıyla burada A1 kare artı A2 kare nokta nokta AN kare oldu. Bakın burada vektördür, üçgendir, işte uzayın boyutudur gibi kavramlara girmedik. Tamamen cebirsel olarak elde etmiş olduk. İkinci kısımda B1 kare, B2 kare, Bn karedir. Peki eşitlik ne zaman sağlanır? Eşitlik buradaki ilk baştaki ifademiz tam olarak sıfır olduğunda sağlanacaktır elbette. Eşitlik analizinde böylece yapmış olalım. O zaman bunu ifade edelim. Eşitlik her bir ifade sıfırlanacak. Öyle değil mi? O zaman buradan sıfırladığımız zaman x eşittir b1 bölü a1 Böyle yazabiliriz. Bu da eşittir B2 bölü A2. Bu da eşittir BN bölü AN iken sağlanır. Vektörel olarak düşünürseniz B vektörünün A vektörüne paralel olma şartı diye bunu düşünebiliriz elbette. Kosinüslü ifadede peki bu oluyor muydu dersek, bunun 1'e eşit olması durumunda, kosinüs teta'nın mutlak değeri 1'e eşit olması durumunda eşitlik sağlanacaktır. O da teta açısının 0 derece veya 180 derece olması demektir. Teta 0 ise aynı yönlü vektörler olabilir. Teta 180 olursa da ters yönlü ama sonuçta yine doğrusallık oluşmuş oluyor 180 derece durumunda da. Yani paralel vektörler olduğunu söyleyebiliriz. Her iki durumda da paraleldir anlamı çıkar. Peki bu genel haldeki ispatın şöyle bir faydası da var. Artık biz böyle bir eşitsizlik olduğunu bildiğimiz için bundan sonra n boyutlu bir uzayda aslında yine bir kosinüs açısı tanımlamanın mümkün olduğunu anlıyoruz. Yani kosinüs teta değerimiz eksi 1 ile 1 arasında olacak şekilde şöyle bir şey diyebiliriz biz o zaman. Kosinüs teta eşittir n boyutlu bir uzayda A vektörü ile B vektörünün iç çarpımı, ki bunlar şurada ifade ettiğimiz A1 B1 artı A2 B2 diye devam eden toplam bölü A vektörünün uzunluğu çarpı B vektörünün uzunluğu ile tanımlanabilir. Bu şekilde tanımlanıyor iki vektör arasındaki açı n boyutlu uzayda. Elbette bu eşitsizliğin matematikte eşitsizlik problemleri çözerken veya maksimum minimum problemleri çözerken kullanıldığı birçok güzel uygulama vardır. Birçok zorlu soru bunlarla çözülebiliyor. Fakat ben böyle daha güncel bilgisayar bilimi ile ilgili, veri bilimi ile ilgili bir uygulamasından bahsetmek istiyorum sizlere. Bu da kosinüs benzerliği veya cosine similarity diye geçen bir kavram vardır. Günümüzde örneğin iki kelime arasındaki benzerlik bu türlü bir ifade ile ölçülebiliyor veri biliminde. Veya iki paragraf diyelim arasındaki benzerlik bu tür şeylerle ölçülebiliyor. Farklı ölçüm yöntemleri de vardır kosinüs benzerliğinin dışında. Ama bu da kullanılabiliyor. Bu nasıl yapılıyor derseniz, örneğin iki kelime, elma kelimesi, buna karşılık bir vektör karşılık getiriliyor. Ve bu çok yüksek boyutlu olabilir. Örneğin benim kullandığım bu türlü bir test yaptım. Bir yapay zeka programı üzerinde. 768 boyutlu vektör oluşturuyor zannediyorum yazılan bir kelime için.
Yine diyelim ki öbürü de armut kelimesi ise bunun için de bir vektör oluşturuluyor. Ve bunların iç çarpımının uzunluklarına bölümü ile bir değer elde etmiş oluyoruz. Bu değer 0, 1 arasında veya eksi 1, 1 arasında diyelim bir sayıya karşılık geliyor. Yani bunu bilgisayar hesaplıyor veya o model yapay zeka hesaplıyor. Diyelim ki bu 1'e yakın çıkarsa bu kelimelerin anlamca birbirine yakın olduğu anlamına geliyor. Sıfıra yakın değerler çıkarsa da bunların çok birbiriyle alakalı kelimeler olmadığı sonucu çıkmış oluyor. Merak edenler için cosine similarity kelimesinde aratma yapıp inceleyebilirsiniz. Peki bu şekilde bir bilgi de paylaşmış olalım. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.